Evet dostlar, Muğla Özlüce Köyü'nden herkese merhaba. Bugünkü videomda Muğla Özlüce Köyü'nü tanıtacağım sizlere. Herkese iyi seyirler dilerim. Özlüce Köyü'nün birkaç özelliği var. Bu özelliklerden bir tanesi dinozor fosilleri bulundu. Diğer özellik ise tarlalarında genelde deniz kabuğu bulunuyor. Bu arada köyün rakımı 1080. Muğla'dan Yılanlı yönüne giden yoldan gidiliyor. Köyün güneybatı tarafında ise rüzgar gülleri var. Yine elektrik üretiliyor. Karşıda gördüğünüz dağın sırtında rüzgar gülleri bulunuyor. Burada elektrik üretiliyor ve depolanıyor. Köyün kuzey tarafında güneş panelleri var. Güneş enerjisinden elektrik üretiliyor.
Şu anda karşıda gördüğünüz yerde güneş panelleri bulunuyor. Karşıda görülen dağın sırtında dinozor fosilleri bulundu. Bulunan dinozor fosilleri Muğla Müzesi'nde sergileniyor. Fosil alanının etrafı çevrildi, koruma altına alındı. Şu anda fosil alanında herhangi bir kalıntı veya buluntu yok. Ama ileride fosiller bulunduğu yerde sergilenecek diye bir söylenti var. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu gibi videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.